Muğla Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanı Mehmet Karyağdı. İtfaiye Daire Başkanlığı olarak olası bir yangın ve diğer acil durumlarda bayram boyunca yedi gün yirmi dört saat görevimizin başındayız. Vatandaşlarımız olası bir yangın ve diğer acil durumlarda yüz on iki acil çağrı merkezi üzerinden itfaiyemize ulaşabilirler. Tüm vatandaşlarımızın bayramını kutluyorum.
Muğla Büyükşehir Belediyesi Ulaşım Dairesi Başkanı Süleyman Özdemir, Ulaşım Dairesi Başkanlığı olarak bayram süresince ilimizi ziyaret edecek olan yerli ve yabancı misafirlerimizin yoğunluğu göz önünde bulundurularak tüm planlamalarımızı yaptık. Limanlarda, havalimanlarında ve toplu taşıma güzergahlarında tüm önlemlerimizi aldık. yedi yirmi dört esasına göre denetim ekiplerimiz sahada olacak ve vatandaşlarımıza hizmet etmeye devam edeceğiz. Şimdiden herkese iyi bayramlar diliyorum.
Ramazan Bayramı dolayısıyla ilimiz genelinde gıda üretimi ve satışı yapan yerlere denetimimizi arttırdık. Vatandaşlarımızın hijyenik şartlar altında ürünlere ulaşması için denetimlerimizi yapıyoruz. Ben bu konuda tüm vatandaşlarımıza ürünlerin sağlıklı bir şekilde ulaşmasını sağlayan esnaflarımıza teşekkür ediyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Muğla Büyükşehir Belediyesi olarak yaşlarımızın, engellilerimizin ev temizlikleri, kişisel bakımları yapılmış olup bayrama mutlu ve huzurlu bir şekilde girmeleri sağlanacaktır. Ayrıca mezarlıklarımızın bakımı, temizliği, ağaç budaması yapılmış olup vatandaşlarımızın ziyaret etmeleri sağlanacaktır. Bayram süresince evde bakım ekiplerimiz, evde sağlık ekiplerimiz ve hasta nakil ambulanslarımız nöbetleşe hizmet verecek olup herhangi bir aksaklığa meydan vermeyeceklerdir. Ben bu vesileyle tüm vatandaşlarımızın Ramazan Bayramı'nı kutlar, sağlık ve mutluluklar dilerim.
Destek Hizmetleri Dairesi Başkanı Cihan Şahin, Muğla Büyükşehir Belediyesi Destek Hizmetleri Daire Başkanlığı olarak Ramazan Bayramı öncesinde tüm kurumlarımızda ve ibadethanelerimizde gerekli bakım, onarım, tadilat işlemlerimizi tamamladık. Tüm atölyelerimizde çalışmalarda halen devam etmektedir. Bu vesileyle tüm vatandaşlarımızın da Ramazan Bayramı'nı kutluyorum.
Ekiplerimizin yirmi dört saat esasına göre koordinasyonunu sağladık. Nöbetçi ekipler oluşturduk. Halkımızın herhangi bir şekilde MUSKİ ile ilgili bir talebini karşılayacak şekilde ekiplerimiz tam olacak. Sürekli bu anlamda aktif olacak ve iletişim numaralarımız yine yüz seksen beş üzerinden bize ulaşacaklar.